Bu yeter büyük ihtimalle, yine de olsun. Aha. Beyler internet kesildi. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite Battle Royale oynuyoruz ve yanımda Furkan var. Bu arada yine lama var ya. Geçen videoda da lama vardı. Yine almamıştık.
Kanka sen yara bas. Neye bastın?
Beyler bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum gerçekten. Bu arada geçen video harika bir videoydu. Onu da izlemediyseniz hemen izleyin yani.
Bir, bir konudan bahsedebilir miyim?
Bahset kanka.
Arkadaşlar Berkay'ın videoları e, izleyenlerin yüzde yetmişi abone olmuyor. Bakın var ya çok sinirlendim şu an. Çok kötü oldu. Uzun izlerim.
Yani e, izleyenlerin yüzde yetmiş abone değil. Onlar da abone olursa gerçekten çok iyi olacak. Onlar zaten abone olur ya.
Bu verileri yüz
Like atmayı da unutmayın. Öyle geçen videoyu da bu arada kartlara koyacağım. Onu da izleyin kesinlikle. Yani o videoda olmayan vuruş yok yani. Öyle diyeyim. Adam mı var?
Abi.
Adam var. Adam var adam.
Nerede gel. Gel sen. Direkt bana gel.
Burada.
Burada gel. Gel sen gel bana gel. Gel. Bende de var. Aldım.
Ölme. Pompalım yok ya benim.
Oğlum adamdan mavi ara çıktı be.
Bu arada beyler inşallah iyisinizdir.
Çok büyük geldi.
Valla
Ben yaptım da.
Valla benim şu an çok moralim yerinde. Mutluyum yani. Bu arada Furkan kanalında açıklamaları koyacağım ya da kartlara. Ona da abone olun diyorum ve artık oyuna odaklanalım Furkan.
Aynen. Win alıyor muyuz?
Yine yine böyle bol killi, güzel vuruşlu bir video olursa harika olur. Tadından yemez valla.
Kanka kendimi tanıtayım mı?
Tanıt kanka. Evet ben Furkan, on dört yaşındayım.
Ben arkadaşlar ben Furkan ee, ee, Acun Bey.
on dört yaşındayım. Okula giderim.
Acun Bey. Yok gidemiyorum şu an. Acun Bey.
Aynen şu an gidemiyorum.
Berke ile aynı okula gidiyoruz. Öyle. Yani. Bir de sabit olarak bırakmadan
Yani tanıtımım bu mu? Acun Bey biz belki açık bakın. Ee,
Bey. Acun Bey. Şarkıma başlayabilir miyim Acun Bey?
başla.
Hop içine oldu. Anladın mı espriyi?
Aynen.
Adam atlamadı mı ya? Aha yine Scar. Oğlum bak bu video geçen videoyla aynı gidiyor. Yok pardon, geçen video Scar bulmuş muyduk? Oyunun başında bulmamıştık galiba.
Oğlum çok fazla bulduk ki Scar'ı hatırlamıyorum.
Hani çok fazla bulduk da oyunun başında bulmamıştık galiba.
Ama, ama güzel bir shotgun artık.
O lamayı alan adam nerede?
Ama alınmadı ki.
Lama alındı galiba.
Alınmadı. Hadi gel lama.
Nasıl lan?
Gözlerini hareket ya.
Bir adam gidiyordu lama doğru. Lama doğru. Lamaya doğru.
Ama alınmış.
Evet oğlum, aldı birisi. Biliyorum yani. Burada adam da yok ya.
Burayı
Alıp nereye gitti? Shotgun'ım yok hala. Aha.
ben de sadece
Adam sıktı galiba. Tam anlamadım ama. Oğlum silah sesi miydi o ya?
gel kanka şey yapma.
Yukarıda tactical var, onu alacağım. üç tane medkit'im var, iki tane de orada var.
Üç tane şey var. Hadi gel kanka alana.
O alan uzaktaymış lan. Abi adam göremedik ya. Bu video galiba çok... Aha önümüzde. Furkan gördün mü? Furkan nereye, dur. Ah be çalamadım. Aa lama alınmamış. Furkan bekle, beraber alalım lan. Kim ne alırsa.
Ha ben sana
Challenge yapalım mı? Kim ne alırsa.
tamam hadi. Ama ben salarım.
Furkan bekle, Furkan bekle. Lan var ya.
Kim ne alırsa challenge. Kim ne alırsa.
Furkan şey at o zaman. At bütün matlardan. Mermilerden falan at bir şeyler.
Ben direkt olan var olan bir.
Metal de atsaydın. Keşke.
Kanka. Metalim yok.
Bir yüz tane atsaydın oğlum.
Be.
Bir yüz tane at lan. Ayıp olmasın şimdi metali de.
<laughs> Metalle de bir ayıp olmasın. Abi sıcakladım yemin ediyorum.
Vallahi şu an ama çok sıcak ya.
Tekrar. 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 Acun Bey. Ee, oyunu ee, Acun Bey. Sezonda oynuyor.
Ne diyorsun lan?
Bunda da var.
Bu arada yine hatırlatayım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Adamı gördüm. Büroda, büroda. Bürodalar.
Boş ver. Vereyim mi?
Gitmeyelim ya. Büroyu hiç sevmiyorum vallahi bak. Bürodan nefret ediyorum ya. Kaldırsınlar.
Kanka.
Evet.
Tamam tamam.
Adama vurdum. Furkan, e, düşecek gibi olursak hemen indir aşağı. Arkamızdalar.
Bu kadar
Ama ben o helikoptere bayağı bir vurdum ha. Hala vuruyorum. Onlar indi aşağı. Yok, hala havadalar ya. Çitliğe gitsek mi? Onlar indi galiba. Şuralar, şuradalar. Buraya inelim, buraya inelim Furkan.
Tamam. Harbiden. Bereketli bakalım.
Adam.
Adamı kapattım çatıyla.
Yedim ben.
Kanka ben de adamı öldürdüm. Tekrar değil.
elli sekiz no shield.
Candan vurdu.
Knock bu.
Canım çok az ya.
Geldim.
Aldım onu.
Helal.
Abi ne yaptım biliyor musun? Yanlışlıkla şey ee...
Shield var mı?
Bak.
Medkit istiyor mu?
Yok kanka var işte.
Evet, güzel. Bunları almamız iyi oldu.
Kaç numara?
İki senin. Senin de iki galiba.
Yok ben değil kanka.
Üç mü? Helal ki. Önümüzde. Aa, kör oldum, bekle. Çok karanlık.
Şey olsun. Olsun da şey yapalım. İnşallah.
Bombam var benim altı tane. Onları atarsam belki ölürler.
Gel. Bak.
Aa, drop'u açtılar. Bombalarımı atsam mı? Önümüzde.
Atma lan. Gel kanka gel. Buraya
Burada.
geldim. Bekle.
Aa, Star Wars şeyleri var.
Buradan yiyor ikisi de.
Kanka canı az alttakinin.
Bir nak. Canı yok. Canı yok Furkan. Helal.
Başka bir şey mi?
Yok yok gerek yok. Evet beyler yine güzel ilerliyoruz. Bu sefer galiba geçen videoki kadar alamayacağız. Alamayacağız zaten, o kesinleşti.
Kanka bende şey var.
Aa, launchpad var önümüzde. Ama bu maçta win alalım ya.
Bak havaya yaslayayım mı? Darbe yok.
Şey var mı? Sniper mermi var mı? Bu yeter büyük ihtimalle, yine de olsun. Aha. Beyler internet kesildi. İnternet G G. Aga ya. Oh. Abi bu zamanda internet mi kesilir ya? Vallahi şanssızlık. Videoya tek devam edeceğim. Hadi. Aga gitti. Launchpad'ini alacağım. Şu ta tactical'ı da alacağım. Oha dört tane launchpad'i varmış oğlum. Neyse ki gelmişim. Vallahi solo kaldık. Aha. Şurada basmam lazım bunu. Yazmamış. Oy bekle. Burada mı? Burada galiba, burada. Launchpad'im var dört tane. Benim için sıkıntı yok şu an. Azıcık gösterseler ya. Şurada ne var? Aha beyaz diyor. Biraz kör olduk ama boş ver onu. Vallahi bende launchpad bol.
Nesi var bu adamın? elliliğini almam lazım. Aa, bir tane daha launchpad. Bir tane de olmayabilir daha da. Şunu basayım iki dakika. İnşallah solda falan adam yoktur. Launchpad'i bassam mı? Şunu da alayım da. Mermi falan her şeyi iyi. Biraz tryhard oynamam lazım ki bunun üstesinden geleyim. Burada adam var mı abi? Var. Aha. Ben gidiyorum abi. Bunlar, ben iki takımı birbirine düşürmem gerek benim. Abi bunlar beni sola bulup kovalamasın ya. Bir tane daha basacağım. Birbirlerine dalmaları lazım. Ben çünkü şu an onları alabileceğimi sanmıyorum. Dalıyorlar mı birbirlerine? Vallahi dalıyorlar. Aa, birisi düştü. Alana gireyim şöyle ben. Tek başıma alırsam bu maçı. Vallahi harika olacak. Oy! Abi çok iyi aim döndürdüm ya. Bu da arkadaşı büyük ihtimal. Bu da öldü. Şunu basmam lazım. Çok iyi gidiyoruz şu an. Ama bunlar takım galiba. Takım değillerse ben alabilirim bu maçı. Bu videoyu ben büyük ihtimalle ne olursa olsun atacağım. Güzel bir video oldu. Fight'a girmem lazım bunu. Launchpad de basabilirim ama gerek yok. Abi ben hayı korursam bunlar böyle düşmansa. Abi bunlar şey ya, solo. Bunlar solo. Bu iyi oldu.
Bekle ben şöyle bir metal geçeyim. Adamı gördüm. Oradaki Tommy Gun'ı alsa mıydım diye düşünüyorum da. Adam neden oraya gitti? Abi ya mükemmelim ya. Çok iyi. Tamam, sakinim şu an. Yes! Beyler vallahi bu maça bir like atılır. Kaç kilim vardı? Kilim gözükmüyor ama videoda bakarım. Vallahi tek başıma mükemmel bir win aldım. Avlamalar sekiz, güzel. Beyler vallahi bu videoda like, bu videoya like atmayacaksınız da neye atacaksınız? Bu videoda da harika sniper vuruşları oldu. Her şey oldu ya. Vallahi güzel. Harbiden beyler like atmayı unutmayın. Abone de olursunuz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
If only I could turn back time.